Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size zargana toplarıyla su üstü kefal takımı yapacağım. Çok ilginç ve çok avcı bir takım olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi iğnemizi bağlayarak başlıyoruz. İstediğiniz kadar iğne bağlayabilirsiniz. Ben birkaç iğne bağlayarak göstereceğim sadece. Çok değişik bir takım ama çok avcı bir takım. Ve iğnenin ucuna kurt olsun, karides olsun, ekmek olsun, hepsi takılır. Kefal hepsine de gelir. Normal iğne yapıyoruz. Bunun kösteğini şöyle gayet ufak yapıyoruz. Şu kadarcık olsa yeterli. Yeterli. Bunu dizeceğiz arkadaşlar. Bunun ucuna bir tane kör düğüm atıyorum. Bedene bağlarken stop olsun diye. Evet. Bir tane iğnemiz hazır. Şu şekilde. Yeterli. Hemen öbür iğneye başlıyorum. Bu takımın nasıl iş yaptığına inanamayacaksınız. Balıklar kapış kapış ekmek kapıyor. Adeta kefaller saldırıyor bu takıma. Bir de iki tane üç tane yakalama ihtimaliniz de çok yüksek. İkili ikili, üçlü üçlü çekebilirsiniz. Çünkü 4-5 tane yine bağlayacağız arkadaşlar. Evet, bunu da gösterelim. Bağladık. İkinci iğnemiz de hazır. Bu şekilde. Üçüncü iğnemizi de bağlayalım. Kefalin ağzı ufak olduğu için ne kadar ufak iğne kullanırsanız o kadar iyi.
Ufak iğneler her zaman iyidir. Bunu da dibine kör düğüm atıyoruz. Üçüncü iğnemiz de hazır. Bunun üstüne ben ekmek takıp attım. Kefaller deli gibi saldırdı üstüne. İkişerli ikişerli, üçerli üçerli kefal topladım. Çok avcı bir takım kefal için 10 numara. Dördüncü iğnemiz de tamam arkadaşlar. Bu iğneleri 8'li 10'lu kamışla atabileceğiniz kadar uzatabilirsiniz. Kamışınız uzunsa atma imkanınız var. Ne kadar çok iğne o kadar çok balık yakalama ihtimaliniz var.
Mustafa Sandal'ın efsane şarkılarından biriyle devam ediyoruz. Gidenlerden, sözleri ve müziği Mustafa Sandal'a ait bu şarkının. Gölgede Aynı albümünden birçok güzel şarkı vardı bu albümde hatırladığım kadarıyla.
Evet, bir kere zaten çok fenomen bir şarkı var. Onun arabası var.
Evet arkadaşlar.
Albümün çıkış şarkısıydı. Biz bugün Gidenlerden çalacağız. O albümdeki en güzel slow şarkılardan biri. Vokallerde hatta
Bu stopları unutmayalım. Bunlar çok işinize yarayacak.
bu albümün hatta gitarlarında yine yabancı var.
İğnenin bağlaması için ve kaymaması için çok işe yarıyor arkadaşlar.
Albümde hakikaten yerli müzisyenlerin dışında yabancı müzisyenler de yer almış. Ama dediğim gibi
Eğer benim gibi kefali seviyorsanız ve yakalamayı seviyorsanız
severek dinlediğimiz şarkılar, burada dinlediğimiz şarkılar vardır ya, tüm albümü açarsın ve sonuna kadar böyle akar.
bu takımı mutlaka deneyin.
Zaman başladı bitti anlamazsın. Bence tam öyle bir albüm.
Güzel aksiyonlar yaşayacaksınız.
Albümün çalacağız.
İyi heyecanlar yapacaksınız.
Gidenlerden diyeceğiz.
Albümdeki araba şarkısına dair de şöyle bir hikaye var bende. O zamanlar kayıt teknolojisi daha gelişmemiş durumda, dijitalleşememişiz.
Böyle bir kefal takımını göreceğinizi pek sanmıyorum.
Şarkının vokal editleri sırasında ses mühendisi, tabii o makasla yapılıyor o dönemler bantları, ojeyle birleştirmeler falan. Ses mühendisi orada o şarkının ilerlerinde şoförü de var, önünde bir şoförü de var diye geçiyor.
Evet.
Evet, sonu o hikaye şarkının.
Şöyle makas atıyor abimiz. Ve sonra bir birleşemiyor da. Öyle de mastering'e gidiyor. Devam. Piyasaya o şekilde çıkıyor. Şoförü de var.
Ben şu an bir albüm anla yaşıyorum.
Gayet kısa yapıyorum kösteği.
Hep merak ediyordum. Yani bir şey diye. Teşekkür ederim.
3-6 tane olmuş. Ve son bir tane daha bağlayalım.
Şu an hala
Bırakalım. Bedene geçeceğiz.
Evet, finali köylü de var diyor şarkının. Neyse bu.
Evet.
O zaman gidenlerden.
Son iğnemizi de bağlıyoruz. Yapımı da gayet kolay. Siz çatır çatır kefal çekerken herkes sizi seyredecek. Ne takımı atıyor bu diye bakacaklar size. İki tur kördüğümü attım yeterli arkadaşlar. Evet, 7 tane iğnemizi bağladık. Bunu da kesiyorum. Şimdi ana bedene geçiyoruz. Şimdi toplarda bedenimizi bağlayacağız. Şimdi kasa düğümü atacağım ben buraya arkadaşlar. Klasik bir kasa düğümü. 3-4 kere atıyorum. Burayı da biraz ıslatırsanız düğüm daha iyi sıkar. Kesme yapmaz. Evet. Fazlalığını alıyoruz. Şimdi zargana topunun ucuna bağlıyoruz. Bir tanesini bağlıyoruz.
Boş misineyi bağlıyoruz. Kasa düğümünü geçirdik. Topu arkadaşlar. Şimdi bu bedeni de istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. İğneleri buraya dizeceğiz. Şöyle aralıklarla teker teker dizeceğiz. İstediğiniz kadar mesafe açabilirsiniz. Bu bedenin boyunu atabileceğiniz kadar uzatabilirsiniz. İğneni istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdi bağlıyorum arkadaşlar. Şunu şuradan keseyim ben. Evet. Yaklaşık 1,5-2 metre boyunda kestim. Bu tarafından da kasa düğümü yapıyorum. Islatmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet, fazlalığını alıyoruz. Şimdi bu iki kasa düğümün arasına bu 7 iğneyi bağlıyoruz ve teker teker aralıklarla bağlayacağız. Şuradan başlıyoruz. Şu kadar boşluk bırakabilirseniz gayet iyi. Çünkü topa yine çok yakın olmasın. 20 santim kadar var. Buradan normal bir kör düğüm atıyoruz. Kör düğüm atıyoruz. Kör düğümü. Yaptığımız iğneleri buradan delikten kör düğümden geçireceğiz
Kaybettiğimiz insanları getiren bir şarkıdan söz edeceğiz şimdi. Bir Kanıma. Rahmetli Olma Tunç ve Harun Kolçak'tan bahsediyorum.
ve sıkıyoruz.
İkisini de saygı, sevgi ve rahmetle şimdi sizler için Bir Kanıma diyeceğiz.
Sıktıktan sonra bunun iğnesinin üstüne de birkaç düğüm atarsak çaparı düğümü gibi normal klasik kör düğümler bu şekilde hiçbir zaman ne kayma yapar ne çıkar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu şekilde olacak. Ve aralarında şu kadar bir 25'er 30'ar santim aralıklarla 7 iğneyi dizeceğiz.
Yani ikişerli üçerli kefal çekme ihtimaliniz çok yüksek. Yaptığım kör düğümün içinden geçiriyorum ve düğümü kapatıyorum. İğneden tutup iki tane kör düğüm atıyorum. Üstüne yeterli. Bu takım hiçbir zaman kaymaz. İğne kaymaz. Harika avcı bir takım. Boşluklar bu şekilde. Bir 15'er 20'şer santim aralıklarla dize dize gideceğim arkadaşlar. Sadece kör düğüm atıyoruz ve yeterli. Oltanın yapımı çok basit ama çok avcı. Bakın. Bu şekilde diziyoruz. En ucunda da zargana topu olacak. Bu şekilde. Bu ucuna da topu bağlayıp o en son toptakini de kamışın ucuna bağlıyoruz. O şekilde atıyoruz arkadaşlar. Kör düğümlerimizi unutmayalım. Evet.
Hiçbir rüzgar esmese bile vazgeçmem, geçemem seni ne zor bu can. Düşlerim çıkmazsa da bile. Bir kanıma hani mekanı sultanım derdin yetti canıma.
Arkadaşlar bu şekilde topun 20 santim ilerisinden iğneleri bu şekilde dizmeye başlıyoruz. Bu şekilde gidiyor. Son iki iğnemiz kaldı. Hemen bağlayıp topumuzu da bağlayacağız. Takımımız sona erecek. Ben bu takımı kullanırken de video çekip atacağım. Görürsünüz kefaller nasıl saldırıyor, nasıl atlıyorlar, kapış kapış şaşıracaksınız. Evet arkadaşlar, son iğnemizi bağlıyoruz.
İyi ki müzik var, iyi ki şarkılar var dedik. Yine tekrar programda buluşmak üzere.
Evet, yaptığım düğümden geçiriyoruz.
Hoşçakalın.
Sıkıyoruz. Sonra bir iki tane de düğüm attık mı buraya yeterli. Evet. Evet arkadaşlar.
Bu reklamı yapan biz yapıyoruz.
Tekrar gösteriyorum.
Robot geliştiriyoruz. Erzurum'da robotik bir ev
Zargana topu bu ucunda kalacak. Fırlatacağımız top bu. Atış anında 20 santim sonrasını iğnelerimizi bağlıyoruz. Küçük kösteklerle bağlayarak istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz iğneleri.
Yüksel Zeka Gücü sınıfımızda tam 10 yıl
Mesafelerini atabileceğiniz kadar açabilirsiniz.
Türkiye'nin yayını.
Bu şekilde gidiyor.
DeLonghi Eletta Explore'u keşfetmeye hazır mısın?
Ve en sonunda
Sıcak ve soğuk kahve tarifleri arasında.
kamışa gelecek olan topu da bağlıyoruz buraya.
Sadece dokun. DeLonghi Eletta Explore kahve makinesini sunar. Eşsiz lezzeti keşfet. Perfetto.
Şu fırdönlü topu bağlıyorum. Fırdönlü varsa daha iyi olur. Çünkü takım döneceği için karışma yapmasın diye.
Evet arkadaşlar. Topumuz kamışa gelecek.
Farklı.
Peşine iğneler.
300 nit ekranı ile
İğneler, iğneler. İstediğiniz kadar mesafe açabiliyorsunuz.
sınırları tutkunu yansıt.
İğneler. Ve sonuçta atacağımız top bu. Arkadaşlar kamış oltanın tamamı bu şekilde. İki zargana topu. Ortada iğneler. İğnelere yem, kurt takabilirsiniz. Tavuk göğsü takabilirsiniz.
Anneler çok emek harcar.
Ekmek takabilirsiniz.
Okula da geç kalmayın.
Hepsine de aşırı kefal geliyor. Kefal zamanı başlamıştır. Herkese rast gelsin. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese rast gelsin.